Herkese selam. Donald Trump yeniden Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçildi ve Türkiye'de enteresan gelişmelere gebe. Trump 4 yıllık başkanlık döneminde Türkiye'ye 5 kez yaptırım uygulamış tek Amerikan başkanı olarak tarihe geçti. Fakat asıl mesele Suriye'deki meseleler ve General Mazlum Kobani ile ilgili konu. Hatırlayın, Trump Tayyip Erdoğan'a aptal olma ibaresi taşıyan bir mektup göndermişti. Fakat bu mektubun ekine General Mazlum'un Tayyip Erdoğan'a yazdığı bir mektubu eklemişti. Bu mektubu Tayyip Erdoğan ve Türkiye çöpe attık demişlerdi. Fakat şimdi onu çöpten çıkarma zamanı gelmiş olabilir. Bununla ilgili detayları anlatacağım size. Yine bir diğer konu da Berat Albayrak'ın yeniden kabineye ya da Cumhurbaşkanlığı sarayına Cumhurbaşkanlığı yardımcısı olarak dönme ihtimali. Bunu da Berat Albayrak'la Trump'ın damadı arasındaki samimiyete dayandırıyorlar. Bunlarla ilgili detayları bulacağınız yine bilgi dolu, yine dop dolu bir video ile karşınızdayım. Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olacağı yaklaşık bir aydır kesinleşmiş vaziyette ve bu bir ayda Berat Albayrak'ın yeniden kabineye ya da saraya döneceğine ilişkin bilgi de Ankara kulislerinde sürekli olarak konuşuluyor. Ve bu da Trump'ın damadı Jared Kushner'ın Berat Albayrak'la olan samimiyeti üzerine inşa edilmiş bir teori. Fakat Trump'ın damadı kayınpederini desteklediğini ama Trump seçilirse siyasete girmeyeceğini beyan etmişti ve bütün bu kampanya sürecinde de siyasetin dışında durmaya, kampanyada görev almamaya özen gösterdi. Bu ileride değişir mi? Bunu bilmiyoruz. Fakat şimdilik bu damatlar üzerinden kurulan bağlantı askıda gibi gözüküyor. Fakat Berat Albayrak'ın kabineye dönmek istediğiyle ilgili ben birkaç ay evvel size bir video paylaşmıştım ve bu videoda Berat Albayrak'ın eğer kabineye dönerse İçişleri Bakanı olmak istediğini belirtmiştim. Çünkü İçişleri Bakanlığı o koltuğa oturan kişiye bir popülerite getiriyor. Süleyman Soylu'yu nasıl bir lider adayına dönüştürdüğünü düşünün o pozisyonu. Aynı şekilde Ali Yerlikaya çok silik bir bürokrat olmasına rağmen o koltukta nasıl popüler bir figüre dönüştü, bunu hep beraber gözlemliyoruz. Dolayısıyla Berat Albayrak da çok icracı olmayan ekonomi vesaire gibi alanlarda böyle hedef tahtasına oturmayacağı, böylesine de popülerlik getiren bir pozisyon istiyor demiş idim. Fakat şimdi Trump gündemi nedeniyle Berat Albayrak'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak ya da kabinede başka bir pozisyona döneceği konuşuluyor. Fakat bu damat bağlantısı üzerinden kurulan bir teori ise burada Trump'ın damadının şimdilik oyunun dışında olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi esas gelelim.
Videomuzun ana gündemine Mazlum Kobani ya da General Mazlum olarak anılan Suriye Demokratik Güçleri ya da YPG'nin ya da Kürtlerin silahlı gücünün Suriye'deki bunun lideri olan kişi ve Trump'ın seçilmesinin ardından General Mazlum ile Erdoğan arasında kurulacak köprülerle ilgili konuya. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine yönelik bir operasyon planladığı günlerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump 7 Ekim 2019'da bir tweet attı ve Türkiye'yi açıkça tehdit etti. Diyordu ki tweetinde, daha önce de açık şekilde söylediğim gibi tekrar ediyorum, eğer Türkiye benim müstesna ve eşsiz bilgeliğimle belirlediğim sınırların dışına çıkarsa daha önce yaptığım gibi Türkiye ekonomisini mahvederim. Gerçekten de Trump daha önce bazı yaptırımlarla Türkiye ekonomisine büyük darbe vurmuştu ve bu tweet'i de Türkiye ekonomisinde çok büyük sallanmaya neden oldu, dolar fırladı vesaire. Ekonomide büyük dalgalanmaya neden oldu. Fakat Türkiye planladığı biçimde Suriye'nin kuzeyine yönelik operasyona devam etti. Barış Pınarı operasyonu dediğimiz operasyon. Ve 9 Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Tayyip Erdoğan'a bir mektup gönderdiği ortaya çıktı. Bu mektupta Trump Tayyip Erdoğan'a bir mektup gönderiyor. Fakat bu mektubun ekine, asıl önemli olan kısım burası, bu mektuba bir ek yapıyordu. Ve 17 Ekim'de bununla ilgili bilgi de Amerika Birleşik Devletleri medyasına sızdı. Peki o mektupta ne diyordu Donald Trump? Sorunlarınızın bazılarını çözmek için çok uğraştım. Dünyayı yüzüstü bırakmayın. Harika bir anlaşma yapabilirsiniz. General Mazlum sizinle müzakere etmek istiyor ve daha önce vermedikleri bazı ödünleri vermeye niyeti olduğunu söylüyor. Size güvenerek Mazlum Kobani'nin bana yazdığı elime yeni ulaşan mektubu da ekliyorum diyor. 16 Ekim'de bu mektup medyaya sızdı ve Donald Trump'ın kendi mektubunun ekine, hatta şöyle de diyebiliriz, General Mazlum Kobani'nin Tayyip Erdoğan'a Türkiye'ye yönelik yazdığı mektuba Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve bu ön yazıyla birlikte bunu Tayyip Erdoğan'a gönderiyor. İçinde aptal olma ifadesinin vesaire de geçtiği mektup. Sonra Trump'ın mektubunu Tayyip Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde Beyaz Saray'a iade etti ve o aptal olma ifadesini geçiren mektup şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'la ilgili kısımda bir müzede sergileniyor. Fakat General Mazlum'un mektubuyla ilgili bu kısım medyaya sızdıktan sonra, çünkü Türkiye bunu gizledi, Türkiye yetkililerinin söylediği şey şuydu: mektubu çöpe attık. Fakat şimdi Trump yeniden seçildi ve Mazlum Kobani ile ilgili olan ilişkilerine, Trump'ın Orta Doğu Türkiye meselesine bakış açılarına tekrar bir gözden geçirince şu an o mektubun çöpten çıkarılma zamanının geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü Tayyip Erdoğan Trump'ın seçilmesinden önce Kürt politikasıyla ilgili süreci yeniden Öcalan üzerinden devam ettirmek için çok hızlı bir harekatın içerisine girişti. 5-6 aylık hazırlığın ardından 3 ay önce Abdullah Öcalan'ın Kandil yöneticileriyle uydu telefonu üzerinden MİT'le görüştürüldüğünü öğrendik biz. Onun sonrasında biliyorsunuz Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'ı meclise çağırması vesaire çok hızlı biçimde Adalet ve Kalkınma Partisi ile MHP iktidarı Abdullah Öcalan'ı Kürt meselesinde tek muhatap haline getirmek için çok büyük bir çabanın içerisine girdi. Hatta öylesine bir çaba ki geçen videoda da anlattım. Abdülkadir Selvi diyor ki Türkiye Abdullah Öcalan'ın otoritesini tesis etmek için Kandil Abdullah Öcalan'a direnmesin diye Suriye'nin kuzeyine bir operasyon yapabilir diyor. Devlet Bahçeli diğer taraftan diyor ki CHP verdiği tepkilerle İmralı ile DEM Parti arasına fitne, ihtilaf sokuyor diyor. Yani Devlet Bahçeli DEM Partisi Abdullah Öcalan'ın emrine girsin diye çalışıyor. Diğer taraftan Selvi'den de öğrendiğimize göre Türk Silahlı Kuvvetleri de Suriye'ye bir operasyon düzenleyecekmiş. Ne için? Kandil Abdullah Öcalan'ın emrine girsin diye. Fakat bu stratejisinde Tayyip Erdoğan'ın sıkıştığını, çöktüğünü, bu stratejinin işe yaramadığını görüyoruz. Böyle olunca ne oluyor? Geriye muhatap olarak General Mazlum kalıyor ve Trump iktidarının ta 4 yıl evvel tesis etmeye çalıştığı biçimde, hatta Trump'ın Tayyip Erdoğan'la General Mazlum arasında aracı olma noktasına kadar işi götürdüğü biçimde kilit bir figür General Mazlum, Mazlum Kobani Trump açısından. Peki Mazlum Kobani Trump için neden bu kadar önemli ve nasıl uluslararası bir figüre dönüştü? Şimdi biliyorsunuz Mazlum Kobani'nin esas olarak kamuoyunun adım adım gündemine gelmesi 2015 yılında oldu. 2015 yılında ana gövdesini YPG'nin oluşturduğu Suriye Demokratik Güçleri isimli bir organizasyon, silahlı bir organizasyon kuruldu. Yarı ordu diyebileceğimiz bir organizasyon. Buna Amerika Birleşik Devletleri çok yatırım yaptı. Eğitim yönüyle, tecrübe, istihbarat aktarımı, silah, lojistik, finansman vesaire. Ve bu Suriye Demokratik Güçleri IŞİD'e karşı çok güçlü bir mücadele verdiler alanda ve bütün dünyada popülerite ve legallik kazandılar bu IŞİD'le verdiği mücadeleler nedeniyle. O günlerde General Mazlum Kobani uluslararası medyaya röportajlar veren General Mazlum olarak anılan bir figüre dönüştü. Geçmişine baktığımızda kendisini de kabul ettiği biçimde PKK saflarında pek çok görev almış, kimi zaman Kandil'de, kimi zaman Suriye'de, kimi zaman da Avrupa'ya gelmiş ve Avrupa kadrolarında çalışmış bir isim ve Bu müzakerecilik yeteneğini Avrupa kadrolarının içerisinde yaptığı çalışmalardan kazanmış bir isim. Sonra Avrupa'da da kazandığı bu tecrübeyle birlikte Suriye'deki bu yarı devlet dediğimiz şu anki mevcut yapının liderliğini üstlenecek. Hem askeri operasyonları yürütecek hem de siyasi bağlantıları kuracak bir figür olarak seçildi ve Suriye Demokratik Güçlerinin başına getirildi. O günlerde uluslararası popülaritesini kazanmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi de Trump'tı. Trump General Mazlum'un ismini defalarca andı. Kürtlerden dostum diye bahsetti ve burada vurgu yaptığı Kürtler Suriye'deki Kürtlerde IŞİD'le mücadeleleri nedeniyle. Bu biçimde sürekli olarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın ağzından General Mazlum ifadesi çıkınca uluslararası bir legaliteye kavuştu. Yetmedi. Trump General Mazlum'la telefonla da defalarca konuşacak bir ortam ortaya çıkardı. Hatta tweetlerinde açık açık Mazlum Kobani'ye teşekkür etti. Teşekkürün de ötesine geçerek kendisiyle görüşmek istediğini Amerika Birleşik Devletleri'ne davet içeren ifadelerinde yer aldığı bir ortam oluşturdu. Yetmedi. Birleşmiş Milletler çocuk savaşçılarla ilgili Mazlum Kobani ile bir anlaşma imzaladılar. Bakın, Türkiye'nin terörist dediği, kırmızı bülten çıkardığı hakkındaki bir isimle Birleşmiş Milletler, dünyadaki en legal organizasyon, bir anlaşma imzaladı. Hem de çocuk savaşçılarla ilgili. Dolayısıyla uluslararası bir üne, kabule, dünya liderleriyle görüşmeye sahip bir figür ortaya çıktı. Şimdi General Mazlum'u General Mazlum yapan Trump yeniden seçildi. Trump'ın Suriye Kürtleri ile ilgili ve Mazlum Kobani ile ilgili politikalarını demokratlar aynen devam ettirdiler. Şimdi Trump bir üst level'e geçme durumuyla karşı karşıya. Şimdi bunu Türkiye'nin de çok iyi okuması lazım. Çünkü bu Trump'ın seçilmesi burada da yeni bir düzlem ortaya çıkaracaktır. Panik halde Tayyip Erdoğan'ın Öcalan'a sarılması da bir sonuç ortaya çıkarmadı.
And look at these people, how nice they are. Look at them.
Bakın bir insanlara, ne kadar güzel insanlar ve onlarla ilişki kurmak ne kadar kolay.
They're so easy to deal with. Look at them. Central casting. There's no Hollywood set where you could produce people that look like that.
Yani hiçbir Hollywood setinde bu kadar güzel insanı bir arada bulamazsınız.
Peki 4 yıllık başkanlık, ilk başkanlık döneminde Trump'ın Türkiye ile Erdoğan yönetimiyle olan ilişkileri nasıldı? Türkiye-Amerikan ilişkilerinin en çalkantılı olduğu dönem diyebiliriz. Şimdi Trump'ın seçilmesi Tayyip Erdoğan ve ona yakın isimleri çok sevindirmiş gözüküyor. Çünkü Trump'ta bir biçimde Tayyip Erdoğan'ı görüyorlar. Böyle işte güçlü lider filan, böyle ne söyleyeceği belli olmayan filan, tahmin edilemez kişilik filan. Biraz Tayyip Erdoğan'ı görüyorlar Trump'ta ve Putin'de de aslında Tayyip Erdoğan'ı görüyorlar. Bu yüzden Trump'ı, Putin'i filan eş zamanlı olarak seviyorlar.
Fakat Trump'ın başkanlık dönemine baktığımızda Türkiye'nin yaptırımlara, peş peşe yaptırımlara uğradığı bir dönem. 5 kere Türkiye ciddi yaptırıma uğradı. Bunlardan 2 tanesi S-400 nedeniyle, 2 tanesi Rahip Brunson krizinde, bir tanesi de YPG'ye yönelik operasyon sonrası olmak üzere toplam Trump Amerika Birleşik Devletleri başkanları tarihinde 4 yıllık görev süresinde 5 kere Türkiye'ye yaptırım uygulamış bir başkan olarak tarihe geçti. S-400 meselesinde biliyorsunuz 2017 yılında imzalar atıldı, 2019'da teslim alındı vesaire ve Türkiye Amerika Birleşik Devletleri tarafından hasım kategorisine sokuldu. Bu Trump döneminde oldu. Evet, Trump şunu söyledi. Obama yönetiminin Türkiye'ye hava savunma sistemi satmaması nedeniyle Türkiye Rusya'ya mecbur kaldı filan diye iç politika gereği Obama yönetimini eleştirdi. Fakat dış politikadaki tutuma baktığımızda Türkiye'yi CAATSA yaptırımlarının içerisine koydu. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarıyla mücadele için uyguladığı yaptırımlar kategorisi CAATSA. Bu yaptırımlar kategorisine koydu. Türkiye'yi F-35 programından çıkardı. Bunlar çok büyük yaptırımlar. Türkiye'nin halen daha belini büken, Türkiye'nin halen daha savunma sanayisinde istediği adımları atamamasına neden olan yaptırımlar. Şu an hala düşünün, Türkiye F-16 bir sürü taviz vermesinin ardından yeni F-16'lar alabilmek için F-35 zaten gündemde çıktı. Yeni F-16'lar alabilmek için zor bela Amerika Birleşik Devletleri'ni ikna etti. O da ilk yeni F-16 2028 yılında verilecek yani. Dolayısıyla bu yaptırımlar çok ciddi yaptırımlardı. Trump döneminde uygulandı. Yine diğer çok önemli bir konu Hakan Atilla'nın tutuklanması. Halkbank Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla, Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde bu Rıza Zarrab meseleleri nedeniyle FBI tarafından gözaltına alındı, tutuklandı, 32 ay hapis cezasına çarptırıldı ve cezasını yatıp Trump döneminde tahliye edilerek sınır dışı edilen bir isim. Yine vergi, Türkiye'ye uygulanan çok ağır vergiler. 2018 yılında Trump, Türkiye ile bugünlerde ilişkilerimiz iyi değil diyerek Rahip Brunson'un tutuklanması nedeniyle Türkiye'den ithal edilen alüminyum ve çelikte gümrük vergilerini iki katına çıkardı. Bundan sonra bu oran %20 ve %50 olacak şeklinde Türkiye ekonomisine, Türkiye'nin alüminyum ve demir çelik ihracatçılarına büyük darbe indiren, rekabetlerini bitiren bir adım yaptı. Ve bunun sonrasında pek çok Türkiye'de bu sektörde yatırımı olan kişiler Amerika Birleşik Devletleri'ne yatırım yapmaya başladılar. Bazı fabrikalar Amerika Birleşik Devletleri'ne taşınmaya başladı. Mesela Borusan'dır böyledir, Ciner grubu böyledir. Amerika Birleşik Devletleri'ne yatırım yapmak, Türkiye'deki yatırımlarını kaydırmak durumunda kaldılar.
Yine ticarete baktığımızda Trump önce Amerika, önce Amerika'nın ekonomisi deyip dış politikayı ikinci plana atan bir lider ve Trump yönetimi döneminde Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ithalat-ihracat dengesinde Türkiye negatif pozisyondaydı ve 60 milyar dolar civarındaydı. Sonra Demokratlar döneminde bu ticaret hacmi 90 milyar doları aştı ve 1,5 milyar dolar Türkiye'nin lehine döndü. Trump her zaman kendi ülkesini, kendi ekonomisini önceleyen, bunu dış politikanın da savunmanın da her şeyin önüne koyan bir lider. Dolayısıyla o demokratlar döneminde %50 biçiminde artan Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ekonomik ilişki Trump döneminde Amerika'nın lehine doğru dönecek adımları da beraberinde getirebilir. Yine savunma sanayi ile ilgili Trump NATO partnerlerinin NATO görevleriyle ilgili çok daha fazla harcamalar yapmasını isteyen birisi. Bunu açık açık söyleyen, hem Avrupa Birliği ülkelerini zorlayan hem Türkiye'yi zorlayan bir lider ve bu çerçevede NATO harcamalarının, savunmaya ayıracakları bütçenin vesaire katlanmasını isteyen, bununla ilgili zorlamalar yapan bir lider. Ve bu bütçe harcamaları, savunma sanayi harcamaları artınca ne oluyor? Bunun Amerika Birleşik Devletleri'nin bütçesine faydası oluyor. Çünkü satın alacağınız yüksek teknoloji ürünü, uçaktan tutun da başka cihazlara kadar hepsi nihayetinde Amerika Birleşik Devletleri menşeli ürünler. Dolayısıyla pipeti takıp buradan bütün Avrupa Birliği, Türkiye dahil vesaire bu ülkelerden bu savunma sanayi fonunun kaynaklarını Amerika'ya doğru çekeceğini de bekleyebiliriz. Tabii bir de Tayyip Erdoğan'ın ve hatta Süleyman Soylu şöyle dedi. Gazze kazandı dedi Trump kazanınca. Peki Trump'ın İsrail politikası nasıl? Hakikaten de Tayyip Erdoğan'ın ya da Süleyman Soylu'nun beklediği gibi mi? Trump döneminde İsrail ile ilgili iki tane kritik gelişmeye şahit oldu dünya. Bunlardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nin törenle Tel Aviv'den Kudüs'e taşınması ve Trump'ın Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanımasıyla ilgili mesele. Buna Tayyip Erdoğan büyük tepki gösterdi bunu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin artık bu meseledeki rolünü kaybettiğini filan söyledi. Ama hiç değişmedi Trump'ın tutumu ve pek çok ülkede tepki göstermesine rağmen Trump buradan geri adım atmadı ve İsrail'in çok çok uzun zamandır, onlarca yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nden istediği bir şeydi. Hiçbir Amerikan başkanı bunu yerine getirmedi. Fakat Trump bunu yerine getirdi. Fakat ikinci bir yönü de var. Bu da farklı bir yön. Bu Abraham Anlaşmaları denen anlaşmalar. Yani Trump İsrail'i Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile birlikte aynı masaya oturmaya, beraber çalışmaya Yani bu çatışma ihtimalinin filan ortadan kalkmasıyla ilgili bir sürece zorladı ve bu anlaşmaları da imzalattı. Netanyahu da ve diğer yönüyle de İran'da bu anlaşmaların ortadan kalkması için çok emek sarf ettiler. Pek çok provokasyon yaptılar. Çünkü bu konunun bu şekilde çözülmesiyle ilgili mesele İran'ın da işine gelmiyordu. İsrail'deki Netanyahu gibi kişilerin de işine gelmiyordu. Şimdi Trump yeniden bu Abraham anlaşmalarını canlandırabilir mi? Bu ayrı bir muamma. Çünkü köprünün altından çok sular aktı. Gazze'de tablo bambaşka bir boyuta geldi. Ve Trump'ın kampanya sürecinde İsrail ve Gazze meselesiyle ilgili tutumlarına, söylemlerine baktığımızda demokratların söylemlerinin biraz daha ilerisine gittiğini, İsrail'i çok daha fazla desteklediğini görüyoruz bu son hadiselerde. Şimdi Türkiye tabii bir belirsizlikle karşı karşıya. Çünkü Trump gibi liderlerin en önemli özellikleri ne zaman ne yapacaklarının belli olmaması, sürprizlerle dolu olmaları. Demokratlar öyle değil. Demokratlar öngörülebilir. Hangi konuda nasıl refleks gösterecekleri falan öngörülebilir. Ama Trump yönetimi öyle değil. Hatırlayın, bir anda hiç kimsenin beklemediği bir dönemde İran devrim muhafızlarının liderini Irak toprakları içerisinde öldürdü. Ve ondan sonra bu suikastten sonra, drone suikastinden sonra da çıktı televizyona, dedi ki "Son of the bitch" dedi adama.
That's what he loved. Thousands and thousands and thousands in Iraq, in Afghanistan, roadside bombs. He was the king of the roadside bombs. Great percentages of people don't have legs right now and arms because of this son of a bitch. Okay?
Böylesine bir cümle kurabilen birisi. Dolayısıyla belirsizlik, öngörülemezlik Trump'ın ana karakteri ve bu öngörülemezlik durumlarında da ülkeleri çok büyük riskler bekler. Trump'ın ilk seçildiğinde de Tayyip Erdoğan yönetimi çok memnundu. Fakat Trump döneminde Türkiye 5 kez çok ciddi yaptırımlarla karşı karşıya kaldı. Türkiye'nin real politiğe dönmesi lazım, akıllı olması lazım. Türkiye uzun yıllardır Amerika Birleşik Devletleri ile partner ve realitede söylememiz gerekirse Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere gibi iki büyük gücün uydu ülkesi pozisyonda gibi bir ülke. Türkiye dolayısıyla burada bir balans kurmak durumunda, bununla ilgili reel ve sağlam adımlar atmak durumunda, böyle hayalci noktalara savrulmamak durumunda. Trump'ın dış politikadaki gevşek gibi gözüken tutumu nedeniyle bunu Tayyip Erdoğan bir avantaja dönüştürürüm, istediğimi yaparım bölgede şeklinde bir tutum içerisine girirse hiç beklemediği sonuçlarla karşı karşıya kalabilir. Ama Türkiye'nin yakın dönemde karşılaşabileceği en ilginç konu General Mazlum'la ilgili mesele. Tayyip Erdoğan da bu sebeple erken tutum takınmaya, Abdullah Öcalan'ı öne çıkarmaya çalıştı ama tarih şunun kaydını tutuyor. Trump, General Mazlum'un Türkiye ile yapmak istediği pazarlıkta gönderdiği mektuba ön yazı yazıp Türkiye ile Mazlum Kobani arasında, Suriye Demokratik Güçleri arasında arabulucu olmak için resmi bir role soyundu. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan karşısında Mazlum Kobani'yi Trump doğrudan bir devlet başkanı gibi müttefik görüyor. Bu ilişkilerin uzayan, ilerleyen dönemde nasıl ilerleyeceğini göreceğiz. Trump'ın Suriye'den askerlerini çekeceğiyle ilgili bir gündem var. Fakat bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bütçesine çok büyük maliyet getiren bir askeri güç değil. Orada 900 kadar bir askerden bahsediyoruz. Dolayısıyla Trump'ın öncelikli meselelerinden birisi değil. Fakat Ukrayna sorunu çözülürse Rusya daha fazla dikkatini Suriye'ye ayırmak durumunda ayırabilecek ortam bulacak. Dolayısıyla bu da Türkiye'yi sıkıştıran başka bir gelişme olarak Suriye'de ortaya çıkabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.